Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? İlk haberimiz Yatırımcı Hızlandırma Platformu hakkında. İlk dönemleri yoğun ilgi gören Yatırımcı Hızlandırma Platformu'nun üçüncü dönem başvuruları başladı. İş insanlarını girişimcilik ekosistemine kazandırmak amacıyla İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle yürütülen programda eğitim, mentörlük, yuvarlak masa toplantıları ve yatırım simülasyonu gibi pek çok faaliyet gerçekleşecek ve katılımcılar startup yatırımcılığını öğrenecek. Geleceğe yön veren startupların yatırımcısı olmak için dokuz Ekim'e kadar b t m nokta istanbul slash programlar slash yatırımcı adresinden başvuru yapabilirsiniz. İkinci haberimiz haftanın etkinlikleri ile ilgili. Girişimciler haftaya B T M Kamp Oryantasyon ve Network etkinliğiyle başladı. B T M'yi daha yakından tanıma fırsatı bulan girişimciler, girişimcilik süreçleri hakkında merak ettikleri soruları B T M ekibine sordu. Haftanın ilk eğitimi olan patent ve tasarım eğitimi Hakan Demircan, Gökmen Pertev ve Uğur Akyol tarafından gerçekleştirildi. Bir diğer eğitim olan marka yaratma eğitimi ise Ömürden Sezgin ile gerçekleşti. Haftanın son eğitimi olan Yaratıcı Düşünce Atölyesi ise B T M Fulya yerleşkesinde eğitmen Murat Ünver ile fiziki olarak gerçekleşti. Son haberimiz Find Your Co-Founder etkinliği hakkında. B T M girişimlerinden Startup Centrum'un startupların ekip arkadaşı bulma problemine çözüm üretme amacıyla düzenlediği Find Your Co-Founder etkinliği, B T M, Türkiye İktisadi ve İdari Birimler Öğrenci Topluluğu, Girişimci Parkı, J C I Avrasya, Let's Scale Up ve Girişim Haberleri partnerliği ile B T M Fulya yerleşkesinde gerçekleşecek. yirmi dokuz Eylül Perşembe günü gerçekleşecek olan etkinliğe başvurmak için b t m nokta istanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.